Ummandayım, uçsuz bucaksız. Ne kulaç atacak kolum var, ne çırpınacak kanadım, ne bir kırık salım. Yunus'u balıkta muhafaza eyleyen Rabbim, yardım eyle. Çürümekteyim. Eyyüb'ü kemiren börtü böcek cümle hücremde. Lime lime dökülmekteyim. Ey kadim, ey alim, ey hikmet sahibi hakim, sensin sahibim, yardım eyle. Ateşlerdeyim, har har, kor kor yanmaktayım. Gözyaşım nafile. Hani ateşe serin ol demiştin İbrahim'e. Ey Rabbim, ey Rabbi Rahim'im, yardım eyle. Kör kuyulardayım Yusuf misali. Çaresizliğimin yok tarifi. Kapın aç, sana gelem. Senden başka nere gidem? Şu garip yüreğime merhem. Yardım eyle. Yürek yaralı, yürek aciz, yürek virane, akıl divane. Ey her şeyi ayakta tutan mukim, yok dizlerimde dermanı. Mübarek günler, mübarek saatler hürmetine. Cümle biçareye. Yazmayayım şimdi satır satır dize dize. Saymayayım şimdi her kimin nerede ne derdi var ise. Yardım eyle. Sen yazarsan kim silebilir? Sen verirsen kim alabilir? Sen dizersen kim bozabilir? Merhamet sahibi Rabbim, yardım eyle. Yardım eyle. Yardım eyle.